Arkadaşlar yeniden bir polis videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben sandığımı yaptım bakın, sandık sandık sandık. Şimdi bunu evimize koyalım arkadaşlar. Hemen görevlerimiz var arkadaşlar. Onları yapacağız. Görev olmadan olur mu arkadaşlar? Görevlerimiz var. Arkadaşlar görüyorsunuz da. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ay öbür videoda Creeper bizi uçurmuş da var arkadaşlar. Ben şunu arkadaşlar bir şey olmaz da. Uhu. Uzaktan uzaktan sıkalım arkadaşlar. Şimdi bunu köylülerin tehdit ediyor arkadaşlar. Kardeş gel. Sakın. Sakın. Arkadaşlar köylünün evini patlattı. Köylü kardeş özür dilerim. Vallahi Creeper adına ben özür dilerim kardeş. Kardeş hemen şurayı düzeltiyorum. İnşallah bir şey demezsin ya. Aç aç vallahi. Tamam kardeş bir şeyler yaptık ama evine. Odunla hemen düzeltiyorum kardeş. Bu da senin evinden düştü kardeşim. Kardeş olmuş mu? Kardeş bence güzel oldu ya. Böyle evet güzel oldu. Kardeşim ben polisim, girebilir miyim? Kardeşim. Kardeşim beni bir ağırlı. Kardeşim vallahi yorun yoldan geliyorum ya. Ne yapıyorsunuz? Kardeşim çıktınız ya. Arka çıkışta mı var? Lan ana! Koyun! Koyun var lan. <laughs> Ha güzelmiş lan bu. Ay be güzelmiş. Arkadaşlar biz de bu arada sarıda geliriz. Yani. Koyun kafanı indir lan. <laughs> Ne? Ne oldu orada? Güzelmiş ya bu. Gidelim, can güvenliğini sağlıyoruz arkadaşlar. Çiftliği var işte, geçiniyor adam. Yani bizim hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Biz bir polis mesleğiz. Onunla da geçiniyoruz işte. Arkadaşlar yani mecburuz arkadaşlar bu mesleği yapmayı. Creeper'ı öldürdüm. Köylünün evi yıkıldı. Onu da tamir ettim. Tamam. Ne yapayım şimdi? Bak vuruyor.
Oğlum ya getireceğiz. Sandık yaptık mı? Allah sen de. Oğlum sana belki yemek vermeyeceğiz, ne biliyorsun? Allah mahkum belki yemek vermeyeceğiz. Ben sandık yaptım. Şimdi arkadaşlar senin yerine bir tane sandık koyalım. Tamam gel bakayım. Şuram. Yersin. Ya benim karnım acıktı. Sen koyduk arkadaşlar. Bir şey vermeyeceğiz. Yok taze fasulye vereceğiz. Ya şöyle beleş almak yok abi. Şimdi köylülerin evini gezeceğiz. Can güvenliklerini sağlamaya bakacağız arkadaşlar. Bakalım nasıllar. Hey hey köylü. Burada niye çıkıyor? Ne olmuş lan bu eve? Evi mi parçalandı lan? Arkadaşlar bu köylünün evi parçalanmış. Arkadaşlar bu eve hemen bakarız biz. Ha, hemen bakıyorum evine hemen. Son bir kez, tamam güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya o adama merdiven yapmamız lazım arkadaşlar. Yani bu ev böyle olmaz. Arkadaşlar o kadar işim gücüm var. Ya neyse arkadaşlar. O kadar işim gücüm var ve inşaatı bile ben yapıyorum. Biz büyük. Karakolda arkadaşlar hemen gidiyoruz karakolumuza. Arkadaşlar burası güzel mi? Onu da yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Yani güzel bir yer mi arkadaşlar yani? Yoksa başka bir şeyler daha yapalım mı? İnşallah güzel bir yerdir. İnşallah bak. Amin. Bu ne? Dağıtıcı doğru. Arkadaşlar yani taş kazdırabilir. Arkadaşlar bu memur. O yüzden bu memura dikkat edeceğiz. Stickli oluyordu büyük bir ihtimalle. Sadece stickli oluyordu. Sadece stick yapalım o zaman.
Tamam arkadaşlar, sticklerimizi yaptık. Şimdi biraz merdiven yapacağız. Merdiven. Merdiven 3 3 9 tane merdiven yaptım arkadaşlar. Şerefsizler! Lan ben sizin var ya belanızı vermem mi? Bak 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 bak. Belanı burada vereceğim oğlum senin. Arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar yaralıyız arkadaşlar. Arkadaşlar yaralıyız. Acıktık hocam. Yaralıyız arkadaşlar. Hemen evimize çıkmalıyız arkadaşlar, hemen evimize. Evimize gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben nasıl geçtiğini bile bilmiyorum arkadaşlar. Ya bu seri çok güzel bir seri oluyor arkadaşlar. Bence. Lan ne oluyor lan? Dur lan. Gel. Tamam arkadaşlar, içeride şey olmuyor, güzel. Arkadaşlar acıktık ve paramızı alacağız. Paramızı.
Paramızı alabilir miyiz? Alın dedim. Evet, güzel paramızı. Oo, altından şey de düşmüş. Zırh da düşmüş. Sandık yapacağım. Arkadaşlar. Direkt köylüye. Ay, sandık yapmaya ne gerek var? Aha! Lan! Bir tane elmas blok yapabiliyorum. Neyse. Şuradan hemen ne yapacaktık biz ya? Ne yapacaktık biz? Unuttum bak. Of. Yemek alacaktık. Dur. Yemek alacaktık. Sen şöyle şirketlerine dört tane var. Açayım kapını da vereyim. Tamam, şuraya koydum. Al bakayım şirketlerine. Tamam. Şimdi. Hadi bakayım şirketlerine sen. Koydular mı diye gerek gidiyordu arkadaşlar. Hadi biz de burada videomuzu bitirelim. Görüşmek üzere. Bye bye.